Bir gün halk İsa Aleyhisselam'ı yolunu kesti. Dedi ki ya Nebiyallah, bizim senden büyük bir ricamız var. Hayırdır dedi, ne istiyorsunuz? Efendim dedi, bizim dedi bir köyümüzde bir tabakhaneci, deri terbiye eden bir adam var. Deri yapıyor. Deriden de elbise yapıyor. Bu adama dedi defalarca söyledik. Mendebur herifin birisidir. Dedik ki kardeşim derede yapma bunu. Bir tek akan küçük suyumuz var. Bu suyu da bütün köy halkı, hayvanlar, insanlar, herkes kullanıyor. Ne dediysek başa çıkamadık. Laf dinlemiyor. Öldürüp de günaha da girmek istemedik. Sen peygambersin. Bak şimdi nereden vuruyorlar? Sen peygambersin. Siz söyleseniz de bir daha yapmaz. Olur dedi o da mübarek. Nerede? Derenin kenarında. Gene dedi hakikaten boya yapıyor falan, batırıyor. Gitti derenin kenarına, köylü de peşinden geldi. Ey Ademoğlu dedi. Su Allah'ındır. Ve bu su hüküm aynı geçerlidir. Aynı şeriattır hala. İstediğimiz gibi suyu batıramayız. Derenin kenarında olsak istediğimiz gibi abdest bile alamıyoruz yani bol suyla. Hüküm aynıdır. Dedi ki sakın suyu batırma. Eğer suyu batırırsan önümüzdeki perşembeyi görmezsin. Öleceksin dedi. Hadi oradan dedi adam. Ama ondan sonra tamam yani Allah dedi. Korktu. Bunlar gittikten sonra adam unuttu verdiği sözü. Gene aynı işe devam etmeye başladı. Gene batırıyor her tarafı. Aradan bir hafta geçti. 8 gün. Cuma günü tekrar geri dönerken o köyden geçerken İsa Aleyhisselam'a kimse selam vermiyor. İsa Aleyhisselam dedi ne oldu size? Ne selam vermiyorsunuz? Hani itaat ediyordunuz? Dediler ki ya Nebiyallah herhalde senin peygamberliğin alındı. Bak nereden vuruyorlar? Çok ağır bir söz yani. Dedi ne diyorsunuz siz? Niye dedi benim peygamberliğim alındı? Dedi sen dedin adama perşembe gününe kadar dedi hani terk etmezsen öleceksin dedin. Adam hiç ölmedi ve hala da devam ediyor dedi. Nasıl olur dedi. Gelin bakayım bana gösterin. Nerede o? Götürdüler yanına. Adam gene dere kenarında. Dereyi kirletiyor kafasına göre. Ona dedi ki ben sana söylemedim mi dedi yapma diye. Ve perşembeye çıkmazsın dedim dedi. Nasıl oldu da bugüne çık? Söyle bana dedi bu bir hafta içerisinde ne amel işledin? Korkudan titriyor adam. Dedi ki ya Nebi Allah dedi yani beni herkes bilir dedi. Ben biraz kötü insanım burada dedi. Hani muzur insanım. Ben dedi ki hiç hayır yapmam, ibadet etmem, bir şey yapmam falan. Ha dedi yalnız şöyle bir şey oldu. Sen gittikten 2 gün sonra dedi evden çıktım eşekle beraber. Eşek de orada. Gene dereye geliyordum böyle. Karşıma bir ihtiyar adam çıktı ve bana dedi ki dua etmeye başlamış. İşte Allah ömrünü uzun etsin, Allah sıhhat versin, Allah afiyet versin, Allah zengin etsin falan filan. Ondan sonra da arkasından bizim dilenciler gibi peşin istememiş. Sonra da çok açım demiş ya. Yani şu duanın hatırına Allah aşkına ne olur bana bir parça yiyecek versen demiş. Adam da diyor ki bana ömür hayatımda kimse böyle dua etmemişti. Memnun oldum. Çıkarttım diyor heybeden bir tane diyor çörek verdim ona. Ekmek. Ha, ömür hayatımda yaptığım iyilik bu dedi. Arkasından adam daha da dua etti dedi. Şaşırdım kaldım. Böyle dua hiç görmemiştim. Bir tane daha ekmek verdim. Bir tane daha ekmek verdim derken dedi. Yani yaptığım amel dedi budur. Başka bir şey yok. İsa Aleyhisselam herkesin gözü önünde dedi ki eşek bu mu bu? Heybe bu mu bu? Hangi heybeden çıkarttın? Ha, bu heybenin içinden çıkarttım dedi. İsa Aleyhisselam asasıyla şöyle heybeyi bir ters döndürdü. Kapkara bir yılan böyle. Lisanıyla, herkesin anlayacağı lisandan Peygamberdir, mucizesi haktır. Dedi ki ben sana emir verdim, Allah sana emir verdi. Bu adamı eğer suyu kirletirse perşembe gününe kadar öldürecektin. Niye vazifeni yapmadın? Yılan diyor elini başına koydu. Fasih lisanını herkesin yanında dedi ki Resulullah Efendimiz anlatıyor, hadistir yani söyledi. Dedi ki diyor ya Nebiyallah, o gün o hayrı yaptığında Allahu Teala iki melek halk etti. O iki melek dedi başımda duruyor. Kafamı bile kaldırtmıyor bana. Yoksa kafamı kaldırsam vallahi öldüreceğim bunu. O yaptığı hayrın hatırına Allahu Teala onun ömrünü uzattı. Yani sadaka bu derece önemlidir.